Çocuklarda tırnak yeme alışkanlığı. Tırnak yeme alışkanlığı çoğunlukla üç ila dört yaşlarında başlar ve erken ergenlik çağına kadar devam eder. Bu çağa kadar devam etmesinin nedeni çevreden onay görmemeleri olarak değerlendirilebilir. Ergenlik çağında sosyal onay görenlerin çoğu bu davranışı terk etmektedir. Tırnak yeme davranışına genellikle huzursuz çocuklarda sık rastlanılır. Tırnak yeme, daha çok sinirli çocuklarda ve dişlerin çıkmaya başladığı dönemlerde görülmektedir. Tırnak yeme davranışı özellikle çocukların herhangi bir iş ya da oyunla uğraşmadığı zamanlarda görülmektedir. Bu hal çocuklarda genelde uyku bozuklukları ve hareket huzursuzluğu ile beraber bulunur. Tırnak yeme davranışının temel nedeni çoğunlukla psikolojik sorunlardır. Tırnak yeme bir güvensizlik belirtisi olarak kabul edilir. Aile içinde aşırı baskılı ve otoriter eğitim, çocuğun sürekli azarlanarak eleştirilmesi, kıskançlık, yeterli sevgi görememe ve gerginlik başlıca nedenlerdendir. Ailelere öneriler. üç ila dört yaşına kadar bu davranışın anne baba tarafından görmezlikten gelinmesi gerekir. Daha sonra bu davranış devam ederse çocuğun gerginlik ve hoşnutsuzluk nedenleri araştırılmalıdır. Çocuğu azarlamak, korkutmak, ceza vermek gibi zorlayıcı yöntemlerin uygulanması oldukça yaralayıcı olmaktadır. Hatta çok daha ağır duygusal problemlerin çıkmasına neden olabilir. Bir şey izlerken ya da dinlerken onu çiğneyecek bir şeyle meşgul etmek tırnak yemenin yerine gelebilecek bir etkinlik olabilir.